Hoş bulduk, hoş bulduk. Hepinizden Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Adamın dibi.
Evet, evet.
Adamın dibi.
Bana müsaade etmen lazım.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sayın Hocam, Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Vallahi baktım. Bir beraber göreyim misin? Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Sağ olun abi. Arkadaşlar hepinizi görmek için böyle bir yakalayın çıkayım dedim. Allah hepinizden razı olsun. Buraya kadar geldiniz, yoruldunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi kardeşiniz huzurunuzda. Olayın nedeni, nasılı, niye oldu, nasıl oldu diye konuşma zamanı değil. Gün artık tekrar sahaya çıkma, sahada olma, millete gitme, milleti dinleme günü. Buradayım, Trabzon'dayız. Yarın, nerede Şennaz abla?
Şalpazarı.
Yarın görev başlıyor.
Şalpazarı.
Yarın Şalpazarı Kongresi'nden başlıyor.
Bravo.
Aleykümselam. Bütün arkadaşlarıma telefonum doktor tavsiyesinden dolayı kapalı olmak zorundaydı. Telefonum kapalıydı ama bir müddet açacağım onu artık, olmuyor böyle. Ee, arayan herkese e, çok çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun. Başta Sayın Genel Başkanımız Meral Hanım olmak üzere bizim bu hadisemizden sonra bizi ziyarete gelen, telefon açan, mesaj gönderen bütün siyasi partilerin genel başkanlarına çok sağ olsunlar. Farklı partilere mensup siyasetçi arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Milletvekili arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Teşkilat mensup arkadaşlarıma çok çok teşekkürler ediyorum. Allah sizden razı olsun. Ayrıca partili partisiz hangi partiye mensup olursa olsun arayan soran abilerime teşekkür ediyorum. Hayrettin abi seni şimdi gördüm. Sana da teşekkür ediyorum. Tüm abilerime, kardeşlerime, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu zor günleri sizlerin sayesinde geçirdik. Bundan sonra da Trabzon'umuza hizmet etme yolunda çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beraber devam edeceğiz. Şimdi burada benim abilerim var, ablalarım var, kardeşlerim var. Bayağı bir aile topluluğum kalabalık. Bu kötü günümüzde beraber oluyoruz. Size bir sevindirici de bir haber vereyim. Siz benim ailemsiniz. Karşınızda ikiz dedesi var. Bir bu sıkıntılımızı beraber paylaşıyorsak bu sevincimizi de sizden paylaşmak istedim. Allah hepinizden tekrar tekrar razı olsun. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Aleykümselam.